Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey yaptım. Bu da patlat diyor ya. O ha paketi ateşle diyor ya arkadaşlar. O da böyle hani biz bir şey yapacağız. Onu kutular çıkacağız. Kutular çıkacak. Ondan sonra onları ateş edeceğiz. O da arkadaşlar ne biliyor musun? Hani şu dokunduğum. Orada toplar çıkıyor. Onları 3 tane çıkınca birleştiriyoruz ve oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Şimdi bunu anlatayım. Balonları mesela 3 tane kırmızı çıktı. Onlara dokunuyoruz. O öyle. Burada da aynı, o da yeni çıktı. Aynı sayıya sayıları birleştiriyoruz. Mesela 100. 100 sayısı, 100 sayısını bulup birleştiriyoruz. Şu var ya arkadaşlar. Orada da demin bir süre gözüktü. Çizgiler olacak ve kutular olacak. Kutulara basa basa piyano çalmış olacağız. Ondan sonra süre bitmeden çizgiler olacak. Çizgileri geçmeye çalışacağız. Bir dahaki videoda göstereceğim size. Birleştirme, şu birleştirme zaten vardı. Herkes biliyor. Uçtom var ya arkadaşlar. O da böyle uçuyoruz. TikTok'ta vardı ya hani. Böyle çizgiler oluyor. Onların arasından zıplaya zıplaya geçmeye çalışıyoruz. Bu da hafıza diyor ya arkadaşlar. Hafıza da bir, aynısını bulmaca. Pasta kulesi diyor ya. Biz de pastaları böyle pasta olacak. Pastaları birleştirmeye çalışacağız.